Adını öğrenebilir miyim?
Cansu.
Cansu, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Bir.
Birinci sınıf. Ne kadar süredir Soroban World eğitimi alıyorsun?
Üç.
Üç aydır.
Hı hı.
Peki, şimdi Cansu biz seninle bilgisayardan rakamları gelişi güzel gelen yirmi adet yirmi adet rakamı iki saniyede bir gelecek, gelişi güzel gelecek olan bir anzan yapabilir miyiz?
Hı hı.
Hazır mısın?
Evet.
Başla. Kaçmış cevabımız Cansu?
Dokuz. Dokuz.
dokuz mu diyorsun? Bir bakalım doğru mu? Aferin Cansu, çak. Aferin kızım.